Reyna hadi Reyna. Şu robot indir.
Görüş sağlıyorum.
Geliyor.
Buldum.
Tamam.
Niye her şeyi bekliyor?
Aa.
Spike B'de düştü.
Ya niye herkes her şeyi benden bekliyor?
Robot indirdim. Sonra niye gittin ki?
Kal orada.
Adam gelmiş ya.
Spike'ımız
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi hiç sen nereye bakıyorsun
Solda solda. Geldi.
Helal.
kanka?
Sen operatör mü çektin? Bizi
Helal.
Üçü yerde.
köpek oldun sonra.
Sağın var sağın.
Ya susun da oynasın adam.
Midde mi?
Bir düşman kaldı.
Susun.
Susmuyor. Allah Allah. Mute'la geç. Marshall var.
Oo.
Adam geri zekalı ya.
Ağlayın lan, ağlayın, ağlayın adam. Adam bir hafta hepimizi geçti.